Merhabalar, ben İnfaz Koruma Memuru Gökhan Askan. Sizlere D M D hastası olan oğlum Mehmet Oğuz Haskan için sesleniyorum. Oğlumun hastalığının artık bilinen bir tedavisi var. Ben de her baba gibi, her anne gibi evladımı tedavisi olan bir hastalıktan dolayı kaybetmek istemiyorum. Evladımı şifasına kavuşturabilmem için bu videoyu izleyen, sesimi duyan herkesten yardım istiyorum. Bu zorlu süreçte lütfen bize yardımcı olun. Merhabalar, ben İnfaz Koruma Memuru Gökhan Askan. Sizlere D M D hastası olan oğlum Mehmet Oğuz Haskan için sesleniyorum. Oğlumun hastalığının artık bilinen bir tedavisi var. Ben de her baba gibi, her anne gibi evladımı tedavisi olan bir hastalıktan dolayı kaybetmek istemiyorum. Evladımı şifasına kavuşturabilmem için bu videoyu izleyen, sesimi duyan herkesten yardım istiyorum. Bu zorlu süreçte lütfen bize yardımcı olun. Merhabalar, ben İnfaz Koruma Memuru Gökhan Askan. Sizlere D M D hastası olan oğlum Mehmet Oğuz Haskan için sesleniyorum. Oğlumun hastalığının artık bilinen bir tedavisi var. Ben de her baba gibi, her anne gibi evladımı tedavisi olan bir hastalıktan dolayı kaybetmek istemiyorum. Evladımı şifasına kavuşturabilmem için bu videoyu izleyen, sesimi duyan herkesten yardım istiyorum. Bu zorlu süreçte lütfen bize yardımcı olun.
Merhabalar, ben İnfaz Koruma Memuru Gökhan Askan. Sizlere D M D hastası olan oğlum Mehmet Oğuz Haskan için sesleniyorum. Oğlumun hastalığının artık bilinen bir tedavisi var. Ben de her baba gibi, her anne gibi evladımı tedavisi olan bir hastalıktan dolayı kaybetmek istemiyorum. Evladımı şifasına kavuşturabilmem için bu videoyu izleyen, sesimi duyan herkesten yardım istiyorum. Bu zorlu süreçte lütfen bize yardımcı olun. Merhabalar, ben İnfaz Koruma Memuru Gökhan Askan. Sizlere D M D hastası olan oğlum Mehmet Oğuz Haskan için sesleniyorum. Oğlumun hastalığının artık bilinen bir tedavisi var. Ben de her baba gibi, her anne gibi evladımı tedavisi olan bir hastalıktan dolayı kaybetmek istemiyorum. Evladımı şifasına kavuşturabilmem için bu videoyu izleyen, sesimi duyan herkesten yardım istiyorum. Bu zorlu süreçte lütfen bize yardımcı olun.